Abi sen bir anda başlayacaksın şimdi de ondan korkuyorum biraz.
Aç nerede, kendimi de göreyim ben böyle. Bu kadar olmaz ya.
Geliyor ses mes her şey var.
Var mı? Aa, Savaşçı da yazdı ha. Savaşçı kardeşim benim. Bak izledin değil mi?
Biliyorum.
Abi,
Tam.
var değil mi? Kaç kişi var şimdi?
Abi çok sakin oynuyoruz ya.
Tamam.
Oynamıyor gibiyiz ya.
Kaç kişi var?
Şey atacağım zaten ya. Şeye bakıyorum şu an.
Ya da şimdi Benfica'da futbol ne? Benfica ilk 10 dakika tamam. İlk 10 dakika oynadı. Kolej takımı havasını verdi. Kardeşim ben sana söyleyeyim.
Şöyle biraz yaklaş bana abi ya. Kamerada görün abi. Gel.
Sesi kıs, sesi kıs. Tamam mı? Kolej takımı havasını Fenerbahçe ne yaptı? Kırdı. Tamam mı? Benfica'nın tek oyunu ne yapıyor biliyor musun?
Gel ya.
Topu hızlı çeviriyor.
Evet.
Fenerbahçe'de eksik olan şey şu an topu hızlı çevirme. Bir de bu bizim orta sahadaki kel yok mu?
Ben Fero.
Ha, bizim Müslüman kel. Ha, bizim.
Evet ben Fero. Amrabat ya tamam abi ben Fero.
Amrabat mı adı? Ha. Lan oğlum, lan bacak hiç mi esnemez ya? Lan bir esne lan, bir esne lan.
Ama adamın
O nasıl bir şeydir o ya?
hiçbir uzvu esnemiyor ya adamın.
Adam yok, böyle bir şey yok ya. Ondan sonra ha, Fenerbahçe düşmanlığı Avrupa'da da devam ediyor. Bu hakemle olmaz.
Evet.
Tamam mı? Fenerbahçe maçı taraftar baskısıyla ben sana söyleyeyim mi? 1-0 alır. 1-0 bize yeter mi? Yetmez.
Zor.
Kerem'in de hayatında frikik atası geldi. Madem bize geleceğim, madem topu dışarı at.
Yani vur dağa taşa vur değil mi?
Biz mi söyleyelim? Dünyanın parasını alacaksın ya.
Yemin ederim.
Allah Allah. Otamendi diye bir ipne var. Adam 3 kere vurdu bizim oyunculara bak.
O ya bildiğin dövdü yani bizim.
Ha.
John Duran'ı dövdü.
Abi hakem karaktersiz. Hakeme talimat gelmiş.
İşin ilginç yanını söyleyeyim mi?
Heh.
Otamendi'nin kartı yok. John Duran sarı kart yedi.
Karaktersiz. Stat güzel dolu. Taraftarın daha çok bağırması lazım. Tamam mı?
Evet biraz daha baskı. Son dakikalarda biraz baskıyı oluşturduk. Bir çıkamadı bir 4-5 dakika Benfica da. Erken kesildik ama.
Ha, şunu da söyleyelim. Az önceki pozisyon Galatasaray olsaydı Türkiye Ligi'nde penaltıydı.
Türkiye Ligi'nde %100 penaltıydı.
Penaltı.
%100.
Penaltıydı. Hakem Galatasaraylı olur mu? Olur mu?
Direkt artı 7 idi.
Olur. Çıkar abi.
<laughs>
Yazık günah ya. Bak bak ülke için savaşıyoruz burada. Güzel de bizim Szymański yine yok ya.
Kaç tane top yedi ya.
Yok Amrabat.
Bak bir iki pozisyonda iyiydi. Ama En-Nesyri mi diyorsun abi?
Yani Nesri de ne bileyim bizim Apo'ya benziyor ya. Sporlarında Apo var ya bizim. Ona benzemiyor mu surat tipi?
Abi evet şu yanaklarım şu dolgunluğu benziyor.
Ha, aynen. Tıraş olduğu zaman ama boş ya. Ona da top gelecek de atacak da. Allah bu işler zor da. Ama Mourinho gitti. Ya Mourinho biraz rahatsız. Mourinho gitti.
Yani
Yani Ama iyiydi ya, kötü değildi. Benfica karşısında diri bir Fenerbahçe buldu. Anladın mı? Benfica'nın şu an şifresini çözdük.
Ya dirilik de bir gol atsaydık iyiydi ya.
Koskoca Benfica Kerem'e umut bağlamış. Kerem falan olmaz öyle. Fenerbahçe iyiydi.
Ya kötü değildi.
Kendi bireysel hata yapmazsak içinden geçeriz bunu.
Çok inanmıyorum ama olsun.
Ama bize 2-2 gol lazım, yoksa tur yalan olur.
Canları sağ olsun.
Anladın mı? Bizim burada bayağı bir atmamız lazım.
Atabilir miyiz sence bu futbolla?
Ya bu futbolla
Bence zor da.
atamayız da işte benim bileyim karambol marambol bir şey lazım bize ya.
Evet.
Sıcak mıcak. İstanbul Antalya'da sıcak değil.
Bir oyuncu değişikliği falan olsa.
Kimse yok ki, kimi sokacaksın? Kim vardı yedekte?
<laughs> Oğuz var, İrfan var.
Yedek. Oğlum, bak sana bir şey söyleyeyim mi? İrfan Can girsin.
Hı hı.
Çubuk Kraker'in yerine, Szymański'nin yerine.
Ha, daha iyi. Bence daha iyi.
Anca olur. Yani o başka türlü olmaz o iş.
Gerçekten daha iyi.
Bu ne arkadaş ya? Vallahi stres yaptık yine. Hiçbir maçımız rahat değil. Kim varmış? Ya bilmiyorum ne olacak, ne bitecek yani.
Valla şey var da.
Sinir hastası olduk ya. Vallahi billahi. Ya Benfica nerede 10 numara top oynuyor? Ne? Hangi maçını izlediniz bunun ya?
Yayın var mı şu an?
Nerede saplı? <laughs> Saplı.
Patlayacak.
Ne abi, Robin Hood mu bunlar? Öyle bir şey yok.
<laughs>
Adamlar kaleye zor geliyor artık. Çok pas yapıyor.
Ya, şu pozisyona ne diyorsun ya? Buradaki amaç ne sence?
Şimdi buradaki bu tren pozisyonu bu.
Tren pozisyonu mu?
Fenerbahçe Mourinho'nun yeni taktiği bu. Arka arkaya 4 kişi 5 kişi diziliyor.
Vagon böyle.
Vagon, aynen vagon sisteminde, tamam mı?
Evet.
Bir anda dağılıyor.
Sonra?
Hızlı tren gibi düşün.
Bu şey değil mi? Szymański'nin kısa kestiği orta. O değil mi bu?
Abi Szymański ne zaman uzun orta kesti ki ayağına sıçayım adam. Her topta adam her topta kısa atar mı ya? Oğlum gücün ya. Ne yiyorsun sen? Ne? Bak futbolcular ne yer biliyor musun sen?
Ne yer abi? Sen eski futbolcusun bilirsin.
Haşlama pilav yer, tavuk yer, et yer.
Haşlama pilav tavuk.
Anladın mı? Bizim Szymański abi Kadıköy'de hep gözleme yiyor herhalde peynirli abi.
<laughs> Peynirli gözleme veriyorlar.
Oğlum lan az bir güçlen lan, bir şey yap, bir meyve ye, bir şey ye.
Ya bir kuvvetli ol değil mi?
Mourinho diyorum. Morata demiş ya Galatasaray'dayken bize doping testi yapmıyorlar diye.
Hı hı.
Ya bizimkilere de yapmasınlar. İki de yine bizimkilere vursunlar ya. Atı iğnesini vuruyor. Ne vuruyorlar? Ya bir zıpla bir şey yap ya.
Şöyle diyorlar abi. Kerem bu şekilde takılıyor diyorlar.
Ya Kerem parayı almış abi.
Sahada. <laughs>
Ya Kerem'i de kurtarıcı olarak. Arkadaki kardeşim biz şimdi gerildik tabii doğal olarak. Ne yapacağız?
Evet. Biraz bir gerginlik oldu üzerimizde.
Bu gerginliği güzel bir ne bastı bu? Ben söyleyemem onu.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Evet. Gerginliği bize
Bu gerginliği biz şimdi size Burak kardeşimizle biraz böyle azaltacağız bu gerginliği.
evet. Gel yaklaş.
Bak Burak kardeşim de size
Dur bir dakika. Modaya ayak uydurman lazım abi senin de.
saat demedi, şey demedi.
Şöyle.
Oba, bizim kafada biraz şey ya. Şaftı. Nasıl açılıyor bu?
Çok şey yaklaşırsam patlatır. Şey olarak değil, tutma yani. Mesafeden. Yapıştır kardeşim.
Öttür Burak'ım. Bir moral bulalım, Fenerbahçe taraftarına gelsin bu. Sıfır önde gibiyiz vallahi.
Değil mi?
Ulan Szymański'den iyi ciğer var abi.
Vallahi billahi.
Seni yazdım. Helal lan sana Burak vallahi.
Vallahi şov ya şov.
Helal olsun kardeşim benim ya.
Helal olsun.
Vallahi bak.
Vallahi helal olsun. Adamsın.
Harbiden ha, Szymański şu kadar yetenekli olsaydı.
Var. Yemin ederim en azından bir pas yapardı sahnede ya.
Vallahi 2-0 öndeydik biz.
Vallahi. Arkadaki adam kim?
Ben ne dedim biliyor musun? Bak aklıma gelmişken söyleyeyim sana ya.
Hı.
Ulan şu forvetin bak Jhon Duran'ı getirdik. Ben kötü adam demiyorum Aston Villa'da.
Abi adamla top buluşturamıyoruz ki.
Ben yazın ne dedim?
Top gelmiyor adama.
Ben yazın ne dedim? Lan Ramulo'yu alın dedim Göztepe'den. Değil mi? Ben dedim değil mi?
Evet.
Videolarda var, baksınlar. Lan Ramulo'yu niye almadınız ya? Ne adam nerede biliyor musun? Adamı 20 milyon euroya Lipsing'e mi ne sattılar?
Evet. Lipsing'ler için canavar gibi oynar.
Ya bu Lipsing'liler salak mı?
Vallahi billahi.
Anlamıyorlar mı adamdan? Anlıyorlar değil mi?
Tabii canım.
Bak bu Ramulo'yu alacaklardı abi 10 milyona.
Hı hı.
Tamam mı? Ben buldum bunu. Bir de bana ateşleyeceklerdi.
<laughs>
He, anladın mı? 11'e gelecekti. Satacaktın sen bunu İngiltere Ligi'ne sonra. Fenerbahçe'de çatır çatır top oynardı ya.
Çok rahat oynardı Fenerbahçe.
Bak Jhon Duran'a lafım yok. Fizik 10 numara.
Bak Sinan şey demiş.
Adam sempatik. Ne demiş Sinan?
İkinci yarı ne olur reis demiş.
Allah ben sana bir şey söyleyeyim. İkinci yarı Fenerbahçe'nin mecbur atması lazım.
Ne yapması lazım abi Fener'in şu an?
İlk 20, ilk golü yersek sıçarız.
Atması lazım da nasıl atacak yani?
İlk golü yersek 2'yi de yeriz biz. Abi ne yapacak?
Rahat, rahat yeriz.
Orta sahadaki o kel olan var ya.
Reis ne derse o, sinirlendirmeyin.
Evet. Bu Amrabat var ya, Amrabat.
Abi dur tamam kazanalım.
Bu Amrabat'la Türkiye, bu adam ilk geldiği ilk maç iyiydi. Hatırlıyor musun? Kayserispor uzaktan falan gol attı.
Tabii canım, canavar gibiydi yani.
Daha ne oldu bunun topu inşaata mı kaçtı? Bunun ne yaptı bu? Kredi borcu mu var bunun? Bu bir adam bir kendini içine bir kabuğuna çekildi bu adam ya. Ya bu zor bir şey değil ya. Bu az ileri dönük oyna sen. Ya Fred'i gör.
Ya artık ne olduysa küstürdüler biraz ya.
Fred'i gördü mü? Bir pozisyonda içeri girecekti. Bak doğru söylüyor adam.
Hı hı. Pozisyon gol olmuyor.
Doğru söylüyor.
Kesinlikle.
Bir pozisyonda Fred içeri girecekti. Abi adam atladı gitti yere atladı ya. Ama hakem de çok karaktersiz. Bu hakem şeyini nasıl yenecek abi?
Hakem evet. Hakemi yenemeyeceğiz abi.
Abi.
Böyle duruyor. Ya bir de içeride dışarıda her yerde aynı şey olur mu ya?
Ya Fenerbahçe'nin acil hakem yetiştirmesi lazım.
Hakem.
Galatasaray'ın hakem yetiştirme okulunu bulmaları lazım.
<laughs>
Akademiyi.
Tabii o planlamayı bizimkilerin de yapması lazım yani.
He, acil bizim adam yetiştirmemiz lazım. Ha, yapmamız lazım. Böyle olmaz. Böyle bir yere varamayız. Ama kötü de değiliz ya. Ne bileyim hani geçen sene kim vardı Fenerbahçe'de? Yine bir takım bu Brown bir hızlı mızlı ya.
Ya dedeler vardı ya.
Bak geçen sene ha Dzeko'ydu, Tadic'ti falan.
Dedeler vardı. Tadic, Dzeko vardı. Osayi vardı biraz hızlı.
Bunlardan biraz iyiyiz. Tabii hala eksiğimiz var.
Evet. Evet.
Anladın mı? Yani
Ya şimdi Nene'yi falan aldık. O bayağı etkili olur.
aldık ama oynatamıyoruz.
Şu an oynatamıyor.
Şimdi şu takımda senin ikinci yarı oyuna sokacağın adam yok.
Benfica'da oynatamayacağız.
Yer adam doğru söylüyor. Ya Duran böyle giderse kırmızıyı yer.
Evet, sarı yedikten sonra sertliğe devam etti yani.
Kırmızıyı yerse zaten kaldık 9 kişi. Szymański'yi de sayma.
Szymański'yi say.
Kaldık 9 kişi. Amrabat da sıçacak 15 dakika sonra. Hele geçmiş olsun. Öyle olmaz.
Ondan sonrası Allah kerim artık.
Heh.
Benfica'da tur atlayacağız diye şey yapacağız. Maç kaçta başlıyor bu arada?
Ya kaleci de bir top çıkardı işte. Çıkar bir maçta 2-3 hakkı var onun bizim kalecinin.
Bak şeyi
Galatasaray yıllarca nasıl şampiyon oldu? Ya Osimhen, Mosimhen hikaye bunlar. Abi Muslera'nın sayesinde şampiyon oldu. Bak Muslera gitti, bu sene işleri zor.
Muslera'nın rahat bir en az 3 şampiyonluğu var. Bak Galatasaray'da verdiği.
Ben mesela Berke'yi almadıklarına sevindim. Bak gitti ilk maçta 3 tane yedi orada Fransa'da. Abi böyle iyi kalecili, yabancı kaleci alacağım.
Şu
Hangisi?
yani hayırlısı abi ya.
Her şey olabilir. Futbol bu.
Evet.
Ama bizde de futbol şansı olmadığı için bizi zor bir 45 dakika bekliyor.
Evet.
İlk golü yersek sıçarız.
Şu şey için ne düşünüyorsun abi? Dur.
Hangisi?
Yayına da vereyim. Yayındakiler de görsün.
Görsün.
Adam 42. dakikada gitti.
Ya vallahi ya adam hakeme tepki için gitti.
Çıktı gitti adam.
İşin gerçeği.
Ya önceki Göztepe maçında ya da birkaç maçta daha yaptı böyle.
Hakeme tepkiden gitti.
Acaba şimdi yaşı var, prostat falan mı var acaba?
Hakemin yok. Ondan değil ya. Rahatsız da değil. Hakeme tepkiden gitti. Hakemin çok umurunda mı? O da değil. Zaten görmedi. O da ayrı.
Yani
Valla değişik nasıl olur? Szymański'yi çıkaracaksın. İrfan Can'ı koyacaksın.
İrfan Can'ı alacağım.
İrfan Can'dan yine Ondan da tazminat lazım yazmış biri. Vallahi ya bu adamın zaten başarıları ortada abi.
<laughs> Tazminatı da çok maşallah.
Ben hocaya kötü biri diyor. Kötü hoca diyemem. Yanlış anlama. Oyuncular kötü.
Kesinlikle.
Kötü.
Ya daha takım tam hazır değil. Bu da geç transferlerden, yönetimden kaynaklı bence.
Yapmadı. Erken yapması lazımdı. İrfan Can ne ya? Sen geçen sene senin oynatmadığın bir kaleci bu.
Ya 7 senedir aynı ki ya. Neyi tam zamanında ya da neyi doğru yaptılar ki?
Yapsın. Her şey senin ya. Herkesi alabilirsin. Uğurcan Çakır'ı alsaydı sevmem. Gram sevmem o ayrı ama Fenerbahçe'de iş yapardı.
Ben de sevmem ama yapardı. Ya Süper Lig'de hangi takıma giderse gitsin iş yapar abi bu adam.
Uğurcan Çakır ligde iyi. Milli maçlarda kötü.
Kerem'in gelmesi mantıklı mı?
Abi bak çok güzel söylemiş Enes.
3-4 transfer lazım benim birader.
3-4 transfer lazım. Net lazım.
Tabii.
Yanlış anlama. Amrabat'ı Juventus istiyormuş. Ne yapacak Juventus? Top mu toplatacak buna? Nasıl oynayacak İtalya Ligi'nde bu adam?
Zor. Şu anki oynadığı topla çok zor.
Olmaz abi. Amrabat hikaye. Ben sana bir şey söyleyeyim. Amrabat, Fred ikisinden
<laughs> Ali Koç'u yedirtmeyiz biz Galatasaraylı arkadaşım.
birini değil. Yedirmez Galatasaraylılar Ali Koç'u niye yedirtmesin ya?
Tabii yedirmez.
Acun'u bak, Acun'u zorla gönderdik.
İnşallah Allah sizin başınıza da verir böyle bir başkan.
He.
<laughs>
Ondan sonra
10 numara lazım.
ya 10 numara lazım. 10 numara doğru. O da Szymański'nin yerine Asensio lazım. Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Ve forvete de bak çok net bir şekilde Sörloth'u alacaksın.
Kesinlikle Asensio lazım.
Adam sonradan girerek 24-26 tane gol atmış.
Abi ben forvet'te bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ya.
Sonradan.
Forvetlerimiz iyi, top buluşturamıyoruz.
Sıkıntı. Yok sıkıntı.
Gerçekten top buluşturamıyoruz.
Ya
Şimdi
niye sıkıntı? Ha bak yazmış adam oraya. Abi git Brezilya 2. ligine lan şu Szymański'nin parasına, tamam mı?
iki tane alırsın.
3 tane 10 numara getirirsin.
Evet.
10 tane de Brezilya'dan fakir aile tutar Türkiye'de yaşatırsın o paraya. Abartmıyorum sana.
Bir de hayır işlersin bir de.
Ha. Boğaz manzaralı dairede oturturursun.
Asensio lazım forvete.
Ha. Lazım. Bak bu lazım. Forvet'e de Sörloth lazım. Güçlü adam alacak götürecek abi. Bak Osimhen'e attığı gollerin çoğu ya penaltıdan ya da öküz gibi bir şeyler yapıyor.
Abi
Antalyaspor'a rovaşata attı.
John Duran'ın ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Sadece top gelmiyor adama. Ön bölgede top gelse.
Ya John Duran'a gelecek de vuracak da edecek de yani yanlış anlama, benim de önüme gelse ben de vururum ha.
Evet, maç başladı bu arada. Evet.
İyi, maçtan sonra görüşürüz.
Aynen. Maçtan sonra yine buradayız.
Allah'a emanet.
Dikkat edin kendinize. Hadi bakalım.